Will you excuse me, please? Beni lütfen affeder misin? Can you ever forgive me? Beni affedebilir misin? I beg your forgiveness. Senden af diliyorum. I'm begging you. Sana yalvarıyorum. Can you forgive me? Beni affedebilir misin? Please forgive me. Lütfen beni affet. How can you ever forgive me? Beni affedebilecek misin? I ask for your pardon. Senden af diliyorum. I ask for your mercy. Senden af diliyorum. I throw myself upon your mercy. Senin merhametine sığınıyorum. I ask your forgiveness. Senden af diliyorum.